Evet efendim, Merkez Ankara gündeme devam ediyoruz. Tabii ki gündem çok önemli. Ankara'nın şehir kimliği de çok önemli ve Ankara'nın pandemi sürecinde yaşadıkları ve vizyonu da önemli bu şehrin. Şimdi önemli bir isimde Güçlü Anadolu Gazetesi Haber Müdürü Kadir Gürhan'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yekba Bey. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun. Sayın Gürhan, spontane gelişi dün de Ankara'daymışsınız. Hamam önünde, merkezi yerlerde. Bize anlatır mısınız? Neredeydiniz? Neler oldu? Ankara'nın nabzını sizinle tutalım.
Olur Yekba Bey. Yekba Bey, öncelikle şöyle şunu söylemek istiyorum. Hani sözüme başlamadan önce. Biz yereldeki gazeteciler olarak zaten yıllardır bu alanlarda dolaşıyoruz. Dün de aynı şekilde bir haber kaynağımla, evet işin içindeyiz.
Zaten işin içindesiniz, hayatın içindesiniz.
Gidip geliyoruz yani buralara.
Cumhurbaşkanı sahaya inin, Kılıçdaroğlu'nun özür dileriz esnaftan demesinden önce de oradasınız. Evet.
Evet, kesinlikle. <laughs> Devamlı gidip dolaştığımız ve esnafın sorunlarını dile getirdiğimiz kişileriz. Dün de yine aynı şekilde ben haber kaynağımla görüşmek için yine oralardaydım. Yani Ulus gibi bir hazinedeydim yani. Ulus'un ismini hazine koymak lazım gerçekten. Yani Türkiye'nin...
Çok doğru. Altını çiziyoruz.
Evet.
Güçlü Anadolu Gazetesi Haber Müdürü Kadir Gürhan, ömrü mesleği Ankara'da geçen isim, Ulus'un adını hazine diye değiştirmeliyiz.
Ne? Evet, kesinlikle.
Evet.
Ulus başlı başına bir hazinedir. Dün biz esnafla görüştük. Esnafın temel sıkıntılarını yine dile getirdik. Hatta gazetemizde bu sorunları yine manşet yaptık. Sık sık da yaptığımız şeyler yani. Dün ben Saman Pazarı'ndaydım. Saman Pazarı esnafıyla görüştük.
Türkiye'nin sayılı ticaret merkezlerinden biri.
Kesinlikle yani bu bahsettiğimiz yerler Osmanlı'nın o eski mimarisine uygun, yani o çarşı özelliğine sahip alanlardır. Yani bu bahsettiğimiz yeni modern yapılar, AVM'ler gibi değil. Bir çarşı özelliği var. İnsanların nefes alabildiği, rahatlıkla alışveriş yapabildiği, dolaştığı, pazarlık yapabildiği, yani esnafla bir alışveriş yaparken pazarlık yapabildiği alanlar bunlar ya.
5. 6. kuşak esnaf insanların yaşadığı yer.
Kesinlikle, kesinlikle bugün bir AVM'de siz pazarlık yapamazsınız. Ama bugün baktığınızda bir Saman Pazarı esnafıyla pazarlık yapabilirsiniz. Ama Saman Pazarı esnafının ciddi sorunları var.
Evet, biraz bahseder misiniz?
Evet. Bu sorunlar,
O Ankara'nın değil, Türkiye'nin sayılı çarşılarından birinden bahsediyoruz.
evet, bu Saman Pazarı esnafının şu an Yekba Bey yaklaşık %50 ile %60 arası bir ciro kaybı var.
Evet.
Yani eskiyi arar oluyorlar.
Evet.
Satışlar yok. İstediği gibi satış yapamıyorlar. Ankara halkı AVM'lere kayıyor, başka yere kayıyor. Saman pazarında artık Ankaralılar Saman pazarına uğramıyor.
Ki ev için bir şey alınacağında, bir düğün zamanında muhakkak gidilen yer.
Evet, kesinlikle gidilen yer. Şöyle bir şey var. Yani bir yıllık bir pandemi esnafı ciddi derecede vurmuş. Esnaf pandemiden ciddi derecede rahatsız, ciro kaybı yaşıyor ve buna bir çözüm üretilmesi gerektiğini söylüyor.
Burayı yani hazineyi ortaya çıkarmak lazım ulusun bütün kısımdan.
Evet, bu hazine.
Hemen söyleyelim, Gökçek döneminde çok şey düşündü o zaman uzmanlar ve isimler. Yaptıkları en önemli iş işte tam çıkrıkçıların ulusun o göbeğinde bir umumi lavabo yapmaktı. Evet, Albarak'ın bulunduğu yer reklamda olacak ama söyleyelim.
Evet. <laughs>
Onun dışında o büyük Türkiye'nin hakikaten sayılı kuyumcular içerisinde kaleye giden bu yolda yok. Şöyle bize bir tarar mısınız? Samanpazarı, Kale, Hacı Bayram.
Umumi lavabo olmadığı için Ankara'da, yani Ankara Kalesi'nin dibindeki Roma tarihin içerisinde yani Roma tarihinin içerisinde gidip ihtiyacını gideren insanlarla karşılaştık. Bu ciddi sorun.
Evet, tarihi alanda lavabo kullanın.
Tarihi alanda evet lavabo kullanan insanlarla karşılaştık ve bunu ciddi derecede dile getirdik. Yani İl Kültür Müdürlüğü, belediye yani bir umumi lavabo yapabilir yani. Evet. Bu ciddi sorun. Yapılabilir yani. İki, Ankara'nın en önemli yaklaşık 75-80 yıllık bir tarihi olan Ankara hali var. Bu halin kesinlikle bir şekilde değiştirilmesi lazım.
Evet, şu anda hali izleyicilerimiz için de net söyleyelim. Bir yağmur karda bildiğiniz çamur tabakası içindesiniz.
Zaten sadece 75 yılda hale yapılan tek şey çatı yapılması. 75 yılda hale sadece çatı yapılmış. Esnafı dinliyorsun. Esnaf diyor ki şimdi herkes kendi dezgehini, esnaf kendi satış dezgesini alıp yolun ortasına koyuyor. Dolayısıyla müşterinin yolu kapanıyor. Yol kapandığı için de müşteri halin içerisine giremiyor.
Evet, çok dar bir alan, yürümek.
Halin içerisinde yer alan kaldırımların tamamı sökülmüş, kırılmış ya da hepsi ıslak. En ufak bir yağmurda tamamen çamur içerisinde kalıyor orası.
Halbuki kendine özgü bir dizayn olsa Roma gibi, Paris gibi her turistin geleceği bir alan.
Müthiş bir alan ve ciddi derecede Ankara'nın birçok yerinden buraya insanlar alışverişe geliyor.
Evet.
İkinci bir sorunu ise Ankara halinin ikinci bir sorunu ise park sorunu Yekba Bey.
Evet.
Yani park sorununa daha çözüm bulunmuş değil.
Modern çarşının olduğu yer var. Evet, yandı, yıkıldı.
Evet.
Ora çok özel değerlendirilebilir ama buradan Altındağ Belediye Başkanımızı bir takdir edelim. Çünkü Altındağ Belediyesi'nin bugün Samanpazarı'nda bulunan bölgesi taşınacak ve orası hakikaten büyük bir otopark yapılacak. Böylelikle kaleye de çok insan gelebilecek. Ne diyorsunuz?
Bence değerlendirilmeli ve bir an önce de faaliyete geçirilmeli.
Çünkü oralara ciddi bir park sorunu var. İnsanlar dışarıdan geldiğinde alışveriş yapmak için kendi özel aracıyla geliyor. Kazan'dan ya da başka yerden gelen insanlar kendi aracıyla gelecek ki bu alışverişini bir daha evine götürebilsin. Ama park sorunu yaşıyor bu insanlar.
Bu Taceddin Dergahı Muhsin Yazıcıoğlu'nu da vefat yıl dönümündeyiz dündü. Sayın Yazıcıoğlu'nun oraya Taceddin Dergahı'na gitmesiyle bir şekillendi. Başka kıymetli isimler de konuldu. Konulacak herhalde. Ankara bir böylelikle sahip de çıkılıyor galiba ölüleriyle.
Kesinlikle şu an öyle bir durum var ve bahsettiğimiz bu Hamamönü'nden Ankara'ya çıkış yolu da zaten açılmış oldu. Tarihi evlerle yapılarak açılmış oldu. Ama şu sorunumuz var. Ankara Kalesi'ni yeteri kadar tanıtamıyoruz. Ankara Kalesi'nin esnafı saat 6 ile 7, 6 ya da 7 dediğinde kepenk kapatmak zorunda kalıyor.
Güvenlik sıkıntısı da yaşayabiliyoruz ki
Kesinlikle güvenlik sıkıntısı da yaşanıyor. Diğer türlü de niye Ankara Kalesi esnafı saat 6 ya da 7 denildiğinde kepenk kapatsın ki? Yani buralar saat 10'a kadar niye açık olmasın?
İstanbul'da nasıl pandemi döneminde özel izinle turistler geziyorsa gece de orada turist olması gerekiyor.
Evet, yani Antalya Kale içine benzetilebilir.
Evet, çok
Bu şekilde düzeltilebilir, bu şekilde dizayn edilebilir. Yani saat 7 olduğu zaman Ankara Kale içerisinde hayat bitmemeli.
evet, yaşayan mekanlar olması gerekiyor sayılı isimde.
Olmalı.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden Sayın Semih Bey'in oğlu da biliyorsunuz orada hayatını kaybetmişti. O olayda sıkıntıydı. O güvenlik meseleleri gündeme gelmesi son derece önemli. Tabii ki yoğun bir kış dönemi geçiriyoruz son 10 gündür de aslında. Nevruz'da hava düzelecek dedik ama tıpkı kar yağış sıkıntısı var Ankara. Biraz zorlu bir dönem geçiyor herhalde. Ne dersiniz?
Evet, çok zorlu bir dönem geçiyor. Ben bu sabah geldiğimde de şöyle bir görüntüye şahit oldum. Biz normal yani biz yolda yürürken bu kar yağışıyla, bu kar yağışında, bu buzlanma olaylarından dolayı ciddi sıkıntılar yaşarken bugün kaldırımların üzerinde araçlar park edilmiş ve bu engelli vatandaşlarımız yolda yürürken biz bu halimizle ciddi sıkıntılar yaşarken engelli yolu neden kapatılıyor?
Engelli dostu Ankara neden olmuyor? Evet.
Evet, yani biz bunu daha başaramadık Kekva Bey. Çünkü ben gelirken de Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin önünde özellikle o büyük geniş kaldırımın üzerinde araçların tamamı park edilmiş durumda.
Kaldırımlar park yeri haline getirilmiş.
Evet, zaten olumsuz hava koşulları var. Zaten insanlar yürümekte güçlük çekiyor. Zaten şehrin içerisinde engellilerin yaşayabileceği, dışarı çıkıp aktivitelerini rahatlıkla gerçekleştirebileceği alanlar zaten az.
Ve dolayısıyla dışarı çıktığında da yolu kapatılıyor.
Evet,
Engelli yolu üzerine araç park ediliyor.
saydığınız bölgede son derece önemli turizm bölgelerinden birisi aslında. Oraya başlangıç.
Evet. Yani buna bir çözüm bulunması lazım. Buna dikkat etmemiz lazım.
Evet. Peki Ankara'nın şu önemli, sanki Konya gibi görüyoruz. Kış şartlarında Oran Dikmen başka bir şekilde havası yeri var, daha zor koşullarda. Eryaman Etimesgut'un başka. Bu Ankara'nın farklı yerlerinin farklı havasını anlatmak gerekiyor herhalde. Bu detayı, hava durumlarını da belirtmek gerekiyor.
Evet ki <laughs> kesinlikle Ankara'nın özellikle Dikmen ve şey tarafına çıktığında hava sıcaklığı yükseklikten kaynaklı daha da düşüyor. Buralar daha soğuk ve özellikle kar yağışıyla birlikte buralarda ciddi trafik sorunu yaşanıyor.
Farklı bir dizaynını planlamayı gerektiriyor.
Gerektiriyor kesinlikle. Yani bunun yapılması lazım.
Evet.
Çünkü bu yüksek bölgelerde bu sorunlar yaşanıyor.
Bir de önemli mesele şimdi İstanbul'da çok güzel, hoşumuza gidiyor. Son gittiğimizde de böyle gördük uzaktan. İstanbul televizyon vericisi. Ankara'da Dikmen'de hala tepede vericiler var, Şentepe'de var. Bunun da herhalde bir düzenlemesi gerekiyor.
Bunun düzenlenmesi lazım. Artık biliyorsunuz Şentepe ciddi derecede bir yerleşim alanına dönüştü.
Çok zorlu bir trafik.
Evet, zorlu bir yerleşim alanına dönüştü. Yani insanların çok yoğun yaşadığı bir alan. Yani bunların tamamen dizayn edilmesi gerekir. Burada da en büyük iş tabii belediye düşüyor.
Evet.
Yani
Bu konuda Turgut Başkan'ı alalım mı? Aslında cesaretle dedi ki Keçiören'in %80'ini kentsel dönüşüme getireceğim. Otopark sorununu halledeceğim. Büyükşehir Belediye ile sıkıntılar yaşıyor. Böyle cesaretli adımlar atmak gerekiyor mu?
zaten bu politikaları çözüme kavuşturmak için cesaretli adım atmak gerekir. Cesaretli adım attığın zaman politikalar, yani bu bahsettiğimiz sorunlar da çözüme kavuşmuş olur.
Pandemiye gelirsek süremiz azalırken pandemi dönemi Ankara'da, Ankara kırmızı mı? Ne diyorsunuz?
Ankara şu an sarı ama söylentiler Ankara'nın kırmızı olduğunu söyleniliyor. Fakat Ankara haritası şu an Sağlık Bakanlığı sitesinde sarı.
Resmi olarak sarı.
Evet, resmi olarak sarı fakat komşularımız kırmızılaştı.
Evet, Konya başta.
Yani Konya, Kırıkkale, bunlar kırmızı. Yani bu kadar küçük kentler kırmızıyken Ankara'nın o yoğun nüfus yapısı, yani iki kongre geçirdi, birçok yerden insanlar geldi. Yani Ankara'da önümüzdeki günlerde kırmızı olabilir.
Evet. Etlik şehir hastaneleri var. Aslında büyük oranda bittiği görülüyor ama devreye girmiyor. Bununla ilgili araştırmalarınız var mı Etlik şehir hastaneleri ile ilgili?
Yani bununla ilgili herhangi bir araştırmam yok ama şunu söyleyebilirim. Şehir hastanelerinin şehrin dışına taşınması büyük bir gelişme.
Çünkü özellikle hastanelerin bulunduğu bölgede ciddi bir hava kirliliği var.
Evet, Ankara Hastanesi, sabah gördüğünüz Ankara Eğitim Araştırması.
Evet, ciddi bir hava kirliliği var. Ankara'nın en büyük sorunlarından bir tanesi su, ikincisi hava kirliliğidir.
Evet.
Ve hava kirliliğinin en yoğun olduğu bölgeler ise yine hastaneler bölgesiydi.
Sıhhiye bölgesi, Ankara Eğitim ve dışarı taşınarak doğru şehir hastanesinden bir sabah çıktığımda o temiz havayı hissediyordunuz Bilkent Şehir Hastanesi'nde.
Evet, Sıhhiye bölgesiydi.
Etlik Şehir Hastanesi'nin çevresindeki yollar var. Hepsi hiçbirinde alt üst geçit yok. Gerek Etlik tarafı gerek Yeni Mahalle'ye giden taraf. Açılırsa o bölgede bir sıkışıklığa yol açar mı?
Ciddi bir trafik sıkıntısına yol açabilir. Çünkü daha önce Yeni Mahalle Belediyesi Başkanı da buna değinmişti. Ama buna çözüm üretilmeyecek anlamına gelmiyor.
Evet.
Önemli olan bu tarz büyük hastanelerin açılması, insanların bu hava kirliliğinin ortamından kurtarılması, daha sonra da park sorununun çözülmesi.
Evet, otopark sorununu Ankara'da ele almamız gerekiyor.
Evet, evet.
İki kongre dedik, Ankara'nın hem de ulusal kimliğinden bahsedelim. Hem Milliyetçi Hareket Partisi hem de AK Parti kongreleri yapıldı. Nasıl değerlendirdiniz gelenleri ve kongre ortamlarını?
Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresinde sosyal mesafenin daha iyi korunduğunu söyleyebilirim yani. Evet, yani
Orada Milliyetçi Hareket Partisi'ne 10 yıldız veriyoruz.
evet, yani öyle bir sosyal mesafenin daha iyi korunduğunu, çünkü delegelerin dışında kimseyi çağırmamışlardı yani.
Sadece delegeler.
Evet, gelen delegeler oy kullanan kişiler vardı ya ve sosyal mesafe ciddi derecede şey olmuştu yani, ayarlanmıştı. Ama AK Parti kongresi için bunu söylemek biraz daha zor. Çünkü ciddi bir kitle vardı dışarıda.
Evet, İktidar Partisi'nin de olması sebebiyle.
Evet. Ankara'nın dışından gelen otobüslerle Ankara'ya taşınan birçok insan vardı. Yani bu biraz daha göz ardı edilebildi. Yani göz ardı edildi diyebilirim yani.
Evet, iktidar partisine tabii ulaşmakta isteyen insanlar var.
Evet.
Gençlerden iş sahibi olmak isteyen, dertlerine Ankara'da dayım var diye. Peki bu kongre süreçlerinden sonra ne diyorsunuz? Her iki partinin de yapılanmasını, halka ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de işte Kılıçdaroğlu'nun halka gideceğini, esnafa gideceğini söylüyor. Bu temaslar önemli mi? Politikacılar ve halk teması.
Çok önemli. Yekba Bey, şunu da söyleyebiliriz. Aslında İYİ Parti'nin yaklaşık bir ay, 2 aylık bir periyoduna baktığında tamamen Türkiye'nin birçok ilinde dolaşmaya başlıyor, esnafla görüşmeye başladı.
Evet.
Şimdi artık CHP'nin de Urfa'dan başlayarak halka inmeye başladığını görüyoruz. Bu iki kongreden sonra AK Parti ve MHP'nin de aynı yöntemi izleyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu kongreler ve bu gelişmeler aynı zamanda bir seçimin de göstergesi olabilir.
Evet.
Çünkü bir hazırlıklar yapılıyor.
Seçim satım hali, evet.
Evet, hazırlıklar yapılıyor, halka iniliyor, sorunlar, halkın sorunları konuşuluyor, sorunlar nedir dinleniliyor. Yani bu sorunlara çözüm üretilmeye çalışılıyor. Yani bu bahsettiğimiz o seçim şeyine bir yöneliş olabilir yani.
Evet. Sizden haseple sorayım. Erzurum zor şartlardır. Erzurum çocuğusunuz. Kış şartlarının hakikaten en zor yaşandığı yerlerden biri. Aslında biraz da hani sadece Ankara'da biz 2 santim kara kış <laughs> diyoruz da orada hani meşhur biliyorsunuz camlar tavana yapılır <laughs> görsün diye.
Evet.
Oraları da biraz değiştirmek gerekiyor değil mi? Yerinde görmek gerekiyor. Herkesin büyük şehirlerden, bu büyük şehirler bunu taşımayacak herhalde.
Kesinlikle yani gidip buraları görmek gerekir. Ben 25 yaşına kadar Erzurum'daydım Yekva Bey. Dershanede de, dershaneye giderken de oradaydım. Erzurum'un karı bir başka yani.
Evet.
Bir metre yağdığında yeni yeni işte hani burada diyoruz ya, büyük şehirlerde diyoruz kar şehri felç etti.
Evet. Evet.
Trafiği felç etti. Orada işte o şekilde yağdığında trafiğin felç ediyor.
Evet.
Şehri o zaman o şekilde felç ediyor. Yani.
Okullar tatil olmuyor, devam et.
Okullar tatil ediliyor. Evet yani Ankara'nın bu durumu ile Erzurum'un o durumunu karşılaştırmak mümkün değil zaten.
Evet. Bunu iyi takdir etmek lazım. O zaman sizin sözünüzle başladık, onunla bitirelim. Ulus bir hazine.
Evet.
Hatta kuyumculardan haseple söyleyelim. 22 ayar altın bilezikte, 24 ayar. Lütfen bunu artık kötü insanların eline bırakmayalım.
Evet, Ulus esnafına sahip çıkalım. Ulus esnafının derdini dinleyelim. Dertlerine çözüm üretelim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Efendim, sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Kadir Gürhan'la beraberdik efendim. Ankara'nın hazinesi Ulus'u, o saman pazarını, Hacı Bayram'ı görmek istiyoruz. Net gözlerle görmek istiyoruz efendim. Ve oralarda İndi Bahar Ankara'nın yamaçlarına şarkısını söylemek istiyoruz. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.